Koronavirüs tedbirler kapsamında resmi ve özel kurumlarda saat kısıtlamasına gidildi. Durum böyle olunca olanlar yine vatandaş oldu. Dışarıda işlemlerini yapmak için sıra bekleyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluştururken sosyal mesafe kurallarını ihlal ediyor. Bu durum ise koronaya davetiye çıkarıyor.
Bak diye o aralıktan gireceğim. Uzun sokağın girişinde solda.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında önlemler sürüyor. Bu kapsamda vakaların azaltılması için sokağa çıkma kısıtlamalar devam ederken resmi ve özel kurumlarda saat kısıtlamasına gidildi. Yapılan bu değişikliklerle birlikte yine olanlar vatandaşa oluyor. Banka, P T T, diğer kurumlarda işlem yapmak isteyenler burada uzun kuyruklar oluşturuyor. Durum böyle olunca yine çileyi vatandaşlar çekiyor. Uzun kuyruklar sebebiyle sosyal mesafelerde sıraların kaybolmaması için hiçe sayılıyor. Ayrıca yoğunluk nedeniyle yoldan geçen diğer vatandaşlar da zor anlar yaşıyor. Saatler ileri alınmasıyla birlikte yoğunluklar azalmazken tam tersi oldu. Vakaların son günlerde düşüşe geçtiği bu günlerde bu tür yoğunluklar nedeniyle tekrar yükselmesinden korkuluyor.